Şey ben bir yerde görmedim. Böyle hani insanı maymundan getirecekler ya, işte şu dönemde ateşi kullandı diyorlar. Ancak bu taştan aletlerle alakalı e, bu Amerika'da on iki, on bir, on üç bin yıl kadar önce Amerika'ya insanlar Bering Boğazı'nı geçerek gidiyorlar. Kimisi diyor ki yirmi beş otuz bin yıl kadar önce de insanlar var idi deniyor. E hadi o zaman bakalım bir şey gösterin deniyor. E onlar bir mağara var. Diyorlar ki işte şu mağarada insan kemikleri var ve bunlar da diyorlar insanların yaptıkları şeyler. Daha sonra başka arkeolog grupları oraya bakıyor. Diyorlar ki ya şimdi bu Diamond da bahsediyor ondan. Diyor ki şimdi bunlara hani taştan alet diyorsunuz ama bu işte taş yuvarlandı düştü, sonra yağmurdan, çamurdan, yani çevre etkileriyle böyle hani şu sanki insan bunu bir taştan alet de bunu kullanıyor gibi, ancak hani bir ön yargıyla baktığınız zaman bu alet olarak görüyorsunuz. Yoksa bu tabiatta görülebilecek taştan şeyler deniyor. Ee, yani onların taştan alet dediği şey iki parçanın bir araya getirilmesiyle olan şeyler değil. Şimdi e, mesela o dönemde kemikten herhangi bir aletler yok. Hatta bu Neandertal adam dedikleri dönemde, yani yüz otuz bin yıllık döneme de baktığınız zaman e, gene kemikten bir aletleri yok. E, bakıyorsunuz hayvanları avlamışlar ama bu böyle biraz tehdit oluşturacak hayvanlar değil. Daha basit, hani insana tehdit oluşturmayacak şeyleri avlamışlar. Deniz kenarında yaşadıkları halde mesela balık dahi yakalayamamışlar. Yani balık yakalayıp da bu balıkların kemikleri, kılçıkları bunların e, karada, bunların cesetlerinin yanındaki balıkların kılçıkları balık yediklerine dair herhangi bir şey yok. Hatta e, kemikten bir balık oltası dahi yapamamışlar. Şimdi bunların hepsi e, elli bin yıl önce olan e, bir büyük sıçrama diyorlar. Diamond diyor ki ben de diyor büyük sıçrama diyorum. Birçok arkeolog da böyle söylüyor. Diyorlar ki elli bin ile kırk bin yıl arası o dönemde e, bir büyük değişim oldu ve ortaya yeni bir tür çıktı. Bu elli bin yıl önce çıktığını kabul edelim. kırk bin yıl kadar önce, yani bir on bin yıl gibi bir zaman içinde Avrupa'ya da gitti bu. Avrupa'da Neandertaller vardı deniyor. Şimdi Neandertaller eğer insan idiyse, bu e, Kromagnon adamı deniyor bu elli bin yıl önce çıkanların. Onlar da Kromagnon adamı da insan, onlar da insan idiyse o zaman bunların melezleşmeleri gerekir. Ama Kromagnon adamı Neandertalleri tamamen yok etti ve bunların arasında melezleştiğine dair, yani onların erkek kadın bir e, tür karıştığına dair hiçbir şey yok deniyor. Kromagnonlar Neandertalleri tamamen yok etti ve Avrupa'yı da Kromagnonlar sardı deniyor. Ki bu yönden de bakıldığı zaman aslında Neandertallerin de gene insan değil bir maymun olduğu, maymunun bir türü olduğu anlaşılıyor. E, gene bu evrim teorisiyle alakalı yaptığım programda anlatmıştım. Aslında bu çeşit şeyler, yani Neandertal adam, işte Pekin adamı, şu adam, bu adamı denen şeyler e, birçok defa e, bunun işlerde birçok defa sahtekarlık oluyor. E, ve ancak çok küçük, işte hani bir kalça kemiği, bir diş gibi böyle birkaç şeyden işte bu şöyle bir insan olmalı gibi söylüyorlar. Aslında e, o dönemler için ortaya konmuş böyle tam bir iskelet dahi yok bu Cro-Magnon adamı denen bu elli kırk bin yıl önceki insandan önce işte şu insandır denen ortaya tam bir tane bile tam iskelet yoktur bütün dünyada. Şimdi kırk bin, elli bin ile kırk bin arası Doğu Afrika'da ilk defa insan ortaya çıkıyor. Bu kırk binli yıllarda bütün Avrupa'ya yayılıyor. Şöyle bir dünyada gidişattan bahsedeyim. Doğu Avrupa'da ortaya çıktı deniyor ki bu aşağı yukarı bizim yani dinin, İslam'ın bildirdiğine de uyar bu. Adem Aleyhisselam cennetten gönderildikten sonra e, Sri Lanka yani Seylan adasına geliyor idi. E, Sri Lanka burada. E, Hazreti Havva e, Cidde'ye ve sonra bunlar Arafat'ta buluşuyorlar ve anlaşılan burada ilk defa çoğalıyorlar. Zaten tarihi kaynaklarda Doğu Afrika diyor. Yani şu bölgede insanlığın ilk ortaya çıkışı bu bölgede. Bu e, kırk bin yıllarına doğru Avrupa'ya yayılıyor. Gene Asya'ya da yayılıyor. Hatta bu otuz iki otuz beş bin yıllarına geldiğimiz zaman e, o zaman bu Endonezya, Malezya buralar e, deniz değil yani kara, e, buralara kadar yayıldığı görülüyor. E, yirmi bin yılına kadar ancak e, Sibirya'ya gitmiyor. Yani yirmi bin yılına kadar en fazla Sibirya'ya gidiyor ve Amerika kıtasında insan yok. Şimdi Amerika kıtası burada hani haritanın öbür ucunda görünecek ama şurası Amerika'nın girişi.
Burada Bering Boğazı var. E, şuradan bahsediyorum. E, bir on üç on dört bin yıl gibi Alaska'ya ilk defa gidiyor insanlar. Ancak o dönemde Kanada'da buzul var. Ve bu buzul insanların geçmesine imkan vermiyor. on iki bin yıl kadar önce dikine bu buzul yarılıyor, çatlıyor ve bir geçit açılıyor. Ve oradan insanlar Amerika, şimdiki Amerika Birleşik Devletleri, Meksika olan bölgeye doğru gidiyorlar. Kuzey Amerika'yı bir uçtan bir uca insanlar çoğalarak yayılmaları bir bin yıl tutuyor. E, oradan da Güney Amerika'nın sonuna kadar ulaşmaları da gene bir, bir bin yıl tutuyor. Yani on bir bininci yıla kadar e, Kuzey Amerika, on bininci milattan önce on bininci yıla kadar da Güney Amerika'ya tamamen insan ulaşmış oluyor. Bu şekilde baktığımız zaman bütün büyük kıtalara insan ulaşmış oluyor. Ancak adalar, mesela Madagaskar adası Afrika'ya yakındır ama burada büyük bir deniz var. E, Madagaskar adasına, hatta Kıbrıs'a, Girit'e dahi insanların gitmesi bir zaman alıyor. Mesela Kıbrıs, Girit, Korsika milattan önce sekiz bin beş yüz dört bin yıllar arasında ancak insanlar gidiyorlar. Ya da İzlanda'ya mesela ta milattan sonra insan gidip de yerleşim e, kuruyorlar. Hani orada insan gidebilir, ulaşabilir ama e, çok soğuk olduğu için tercih edilmiyor. Şimdi e, on bir bininci yıllarda Amerika'da e, bu Meksika bu bölgede e, bir şehir Clovis denen bir şey var. E, önce bu isimdeki bir kasabada e, bir kalıntı bulunuyor. Sonra on bir bininci yıllarda bu bölgede çokça o şekilde yerleşim birimleri bulunuyor. Clovis deniyor onlara ve daha sonra on binlere kadar da e, Güney Amerika'nın sonuna kadar insan ulaşıyor. Şimdi e, bu insanlar da medeniyet gelişimi e, nasıl bir fark ile ortaya çıkıyor? Ya da e, bir topluluğun gelişmesinde ne etkili ne etkili değil. Tabii ha burada insan, hakiki insan ortaya çıktığı zaman deniyor ki bu hakiki insan ile önceki o e, Neandertaller dahil işte Homo sapiens, Homo erectus, onların farkı ne? E, deniyor ki gırtlakta bir değişim oldu. Yani konuşabilmeye başladı insan ya da beyinde değişim oldu. E, bu beyin kıvrımları arttı ve insan ortaya çıktı. E, zaten Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman da insan ortaya çıkmasının dil ile alakalı olduğunu görüyoruz. Allah Teala hemen Kur'an-ı Kerim'in ilk beşinci sayfasında yeryüzünde bir halife yaratacağını bildiriyor meleklere. Sonra diyor ki Adem'e e, isimleri öğretti diyor. Onların hepsini öğretti.
Adem'in e, yeryüzünde halife olmasının e, isimler, yani dil üzerine bina olduğunu zaten hemen Kur'an-ı Kerim'in başında anlıyoruz. Ki zaten insanı bütün kültürlerde insanı e, konuşan hayvan, şimdi yeni yeni bu ekonomi merak e, yani böyle çok revaçta olalı e, işte ekonomik hayvan filan gibi dediler. Aslında insana konuşan hayvan diyorlar. Yalnız o hayvan canlı manasına, yani hayat sahibi manasına, insanları diğer mahlukattan ayıran en temel özellik insanın konuşması. Tabi konuşma için ne gerekiyor? Bir, gırtlakta, yani ağızda, dilde bir değişim olması gerekiyor. İki, beyinde bir değişim olması gerekiyor ki insan konuşabilsin. Şimdi buradan bir başka şey var. Ha, bu insan, hakiki insan ortaya çıktıktan sonra e, mesela kemik işlenmesi kolaydır, zor değildir. Bunların kemikten hemen bir kısım aletler yapmaya başladığı görülüyor. Yani oltalar yapıyorlar. E, mesela şu iğnedir, çuvaldızdır, zıpkındır, mızraktır anlaşılabilecek şekilde e, aletler yapmaya başlıyorlar. Ve iki parçalı alet, yani bir sopanın ucuna mesela demir, taşı bir şeyi bağlayıp balta yapıyor. Fırlatacak aletler yapıyorlar. Ok, yay benzeri şeyler yarat- yapıyorlar. Mızrak fırlatıcı şeyler yaptıkları görülüyor. Balık yakalamak için olta yaptıkları görülüyor. Ve süs eşyaları yapmaya başlıyorlar. Bu da garip bir şey. Demek ki bu e, hani hanımların süslenme mevzu ya da insanların böyle bazı süs eşyalarına meraklı olması ta ilk insandan beri e, hemen süs eşyalar ortaya çıkmaya başlıyor. E, ölüleri özenle gömme ortaya çıkıyor ve resim, heykel yapmaya başlıyorlar. Mağaralarda şimdi bile görülmüş böyle tam e, işte mevcut hayvanlarla büyüklüğü de uyan çok ayrıntılı, etkileyici resimler yapmaya da o dönemden başlıyorlar. Şimdi burada bir nokta daha var. E, deniyor ki acaba insan nesli, şimdi evrimci mantıkla bakıldığı zaman bunlar diyorlar ki ya insan nesli acaba değişik bölgelerde ya da bir türde e, topyekün bir evrimleşme mi oldu? Yani o zaman çok anne baba olacak. E, şimdi dine baktığımız zaman e, biz şöyle biliyoruz. Allah Teala Adem'i yarattı topraktan, sonra ondan Havva'yı yarattı. Bu ayet ile sabit. Ve halaga minha zevce. Ondan zevceni, zevcesini, eşini yarattı. Ki bunu hadis-i şerifte Adem Aleyhisselam'ın kaburga kemiğinden yarattığı bildiriliyor. Bu e, Yahudi Hristiyanların kitaplarına da bakıldığı zaman kaburga kemiğinden yaratıldığı bildiriliyor. Ama hadis-i şerifte ondan ayrı olarak hadislerde, yani sonradan böyle E, İsrailiyat geçmesiyle değil, hadis-i şerifte Adem Aleyhisselam'ın kaburga kemiğinden Hazreti Havva'nın yaratıldığı bildiriliyor. Ve ayet ile de uyumlu bu. Şimdi bu bazı e, şahıslar e, böyle garip bir şekilde, yani ilahiyatçılar da işte onun bir tür olduğunu, nefsi vahide denen şeyden erkekler kadınlar yaratıldığını vesaire söylüyorlar. E, ancak genetik araştırmalar başka bir şey gösteriyor. Şimdi insanlar e, değişik kavimler şeklinde, yani renkler var, zencisi var, beyazı var, sarı ırkı var. E, genetik olarak e, bir farklılık var. Ancak e, çekirdekteki D N A'da bir dağılım var. Ancak bir de e, D N A'nın olduğu bir başka organel var vücutta. E, hücrelerin mitokondrisinde de D N A var. Şimdi bu mitokondriyal D N A, anne ve babanın D N A'sı, genetik materyali birbirine karışmıyor. Bunu böyle ortaokula, liseye gidenler öğrenmiştir zaten bu mevzuyu. İşte mitoz bölünme vardır, bir de mayoz bölünme vardır. Yani anne ve babanın genleri arasında crossover denen bir kısım değişimler olur. Çocuğun genetik materyalinin bir kısmı anneden, bir kısmı babadan alınmıştır. Ancak bu zigot denen şey annenin yumurtası da babanın spermi gelir, o yumurtayla birleşir. Sonra çekirdekler birleşir ve bu e, değişim olur. Ancak annenin yumurtası zigotu oluşturur. Çekirdekteki değişimin haricinde mitokondri denen bir organel vardır annenin yumurtasında. Ve bu mitokondri aynen e, kız çocuğuna, yani çocuğa aynen geçer. Şimdi <coughs> anne ile kız çocuğu arasındaki e, mitokondriye baktığımız zaman e, hiçbir değişim olamıyor. Ya da hani tek bir anne var ya temelde Hazreti Havva, mitokondriyel D N A'da bir değişiklik yok. Babanın spermi, genetik materyali mitokondriye karışmıyor. Şimdi buradan deniyor ki ya acaba birçok binlerce anne mi evrimleşti? Evrimci mantıkla bakıldığı zaman e, diye bakıyorlar ama bu mitokondriyal D N A'yı değişik ırklarda zenci, beyaz, Amerikalı, Afrikalı, Çinli, Japon, Koreli her neyse değişik insanların mitokondriyal D N A'larını yan yana getirip karşılaştırıyorlar ve bakıyorlar ki Çok ilginç tek tip. Yani tabi bu işte elli bin yıllık bir insanlığın ömrü varsa eğer e, ufak tefek mutasyonlar olmuş. Ama bu mutasyonlar bu kadar bin yıl içinde olabilecek miktarda. Yani tek anne var. Buna e, hatta diyorlar ki Havva geni, Havva D N A'sı, yani mitokondriyal D N A aslında bizim annemizin tek olduğunu, bir tek anneden yayılmış olduğumuzun alameti, belirtisi, ispatı hatta. E, şimdi buna evrimciler ne diyecekler? Kimisi diyor ki ya belki şöyle bir şey olmuş olabilir. Birçok anne vardı hani evrimleşirken, yani maymunlar insanlara bir tür olarak e, evrimleştiler. Ama sonra bunlardan bir tek annenin e, nesli çoğaldı, öbürleri yok oldu filan, ama böyle bir alamet yok. Yani tarihe baktığımız zaman hiç böyle bir şey yok. E, sonra ya bu acaba şüpheli mi gibi, hani son dönemde bir kısım şeyler, şüpheli şeyler bulmaya çalışıyorlar. Ancak bu mitokondriyal D N A e, kutsal kitaplar